Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aşk Yakar dizisi yeni bölümde neler olacak? Shaurya ile Mehek arasında ne yaşanacak? Mehek yarışmada galip gelecek mi? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Analizime geçmeden önce, Shaurya ile Mehek aşkını dört gözle bekleyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Aşk Yakar yeni bölümde, Mehek ailesinin baskılarına daha fazla dayanamayıp yemek yarışmasında boy göstermek için o yarışmaya katılacak. Yarışmanın jüri üyeleri arasında Shaurya'yı görmeyi beklemiyordu. Yarışmada karşılaşan ikili birbirlerine nefretle bakmaya başladılar bile. Ama farkında olmadıkları şey ise tüm büyük aşkların bir nefret kıvılcımı ile başlamasıydı. Yarışmada Mehek ilk etaptan diskalifiye olsa da diğer etapları başarı ile tamamlayacak. Mehek'in yeteneği Shaurya'nın gözünden kaçmayacak. Her akşam olduğu gibi Shaurya dört gözle bilgisayar başında arkadaşını beklemeye koyulacak. Olanlardan habersiz Mehek canının sıkkın olma sebebini Shaurya'ya anlatınca karşısındakinin Mehek olduğunu anlayacak. Shaurya bu olanlara şaşırmışken bu oyunu sürdürmeyi devam edecek. Farkında olmadan bu arkadaşlık ikisinin de hoşuna gitmeye başlayacak. Aile üyeleri Mehek için damat adayı ararken Ajay'ın ailesi ile aralarındaki husumet giderek alevlenecek. Ajay ve Mehal aşkı da son sürat devam ederken yakında aileler gerçeği öğrenecek. Ravi abisinden habersiz araba alınca ev ahalisi ikiye bölünmüştü. Bu durum Civan'ın hiç hoşuna gitmeyecek. Peki sizce Shaurya, Mehek'i yanında tutabilmek için ona iş teklif edecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Hafta içi her akşam Kanal yedi ekranlarında buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.